Tekirdağ Ergene İğneler'deyiz. Burası Misinli İğneler ana yola cephe olan yüz kırk iki ada yirmi üç parseldeki arazimiz. Bir tane bin yüz kırk metrekare, dört tane de beş yüz yetmiş metrekare parselimiz mevcut. Fiyatlar çok uygun. İmara yakın bölgede yedi yirmi dört toplu ulaşım mevcut. Hızlı tren güzergahında ve sanayi bölgesinde bulunuyor. Hızlı trene buradan aracınızla beş dakika sürüyor. İstanbul'a ulaşım çok kolay ve yakın. Arazi tüm faaliyetler için kullanılabilecek durumda. Geleceği parlak arazilerdendir. Tabiri caizse bugün al yarın kazan yeridir. Ergene sanayi bölgesine de çok yakın konumda. Burası asfalt yol gördüğünüz gibi. Yerimizi görmeye kendi aracınızla bile rahat rahat gelebilirsiniz. Köye yürüme mesafesinde yerimiz tam burası. Yeni alıcısına hayırlı olsun.